Portal açılmış. Neredeyim ben? Ne yazıyor? Sihirli haritayı bulamazsan buradan çıkamazsın. İşte, işte burada. Ama burada bekçi var. Saklanarak gelip almam lazım. Şimdi bunu hemen gidip açmam lazım.
Hazine orada. Bekçi de uyuyor. Hemen al ve çıkalım buradan. Çok hızlı bir şekilde.
Ne?
Çabuk çabuk onu da almamız lazım.
Plus buldum.
Hemen. Evet, şimdi hazine haritasını
Al.
evet açıyoruz. Evet, açalım bakalım ne çıkacak harita hazinesinden. Hmm.
İşte burada bir şey yazıyor.
Çok eski bir harita. Evet, bir ev var, bir göl, bataklık ve en sonunda
E, nereye gitmemiz lazım acaba?
evet.
İlk önce galiba şu, bu evden çıkacağız ilk önce.
Evet, evden çıkacağız. Daha sonra bataklığa doğru yol alıp orada evet oradan geçeceğiz.
Böyle gidiyoruz. Şurada bir şey var.
Orada eski bir yer var.
Buraya gidiyoruz. Bu nedir acaba?
Bilmiyorum. Oradan eski bir bina olabilir. Oradan aşağı doğru inip sandığa ulaşacağız ve oradan hazineyi,
Bekle, burada bir yer var. Oraya gitmiyoruz. Şuradan gidiyoruz. Hazine var. Oradan yine çıkıyoruz. Bataklık.
evet, hemen şimdi hazineyi bulmak için yola çıkıyoruz.
Hazine ki. İşte ilk önce evden çıkmamız gerekiyor.
Evet, şimdi haritayı, evet, hızlı bir şekilde hazineyi bulman lazım.
Evin çıkma kapısı işte şurada. Evet, inşaata doğru ilerliyoruz. İnşaata geldik.
Evet, bu tarafa doğru gelmen lazım.
Ne yapıyorsun?
Evet, yürüyelim. Burada bir hazine bekçisi var. Demek ki hazineye yaklaştık. Ayı Yangi hazineyi mi koruyor acaba Duru?
Evet evet. Ama onun bir anlamı yapmamız lazım. <gasps> Burada bir şey var.
Bir sürü şey var oracıklarda.
Bir şey buldum.
Bir LOL hazinesi mi acaba?
Bir şey buldum.
Ne buldun?
Böyle bir şeyler yazıyor.
Hmm. Burada ne yazıyor orada?
Böyle diyor ki hazineyi bulmak için koruyucuyu yüzüne ar- arkasındaki bunu onun gözüne sıkmamız lazımmış.
Hmm, tamam.
Ama
Uyuyor mu acaba korucu?
Sanki hazine kutusunu görüyorum şu büyük çiçeğin arkasında.
İşte sıktım.
Eyvah eyvah eyvah. Hazine şurada sanki. Evet evet, öyle gidersen hazineyi bulacaksın. Evet, görüyorum. Haritaya bak bakalım. Evet evet evet.
Böyle gidiyorum. İşte buldum.
Buldun mu hazineyi?
Hemen gösteriyorum.
Evet, hazineyi bulduk sonunda.